Hepinize merhabalar muffinlerim. Öncelikle size bir duyuru yapacağım. Ben bankada kaldım biri çektim. Ama bayağı uzun süre geçti üstünden. Bu arada hafta içi çok sık video yükleyemeyeceğim. Hatta bazen hiç hafta sonu çok yükleyeceğim ama. Yani nerede kaldığımı hatırlamıyorum. Ben kaldığım yerden devam edeceğim. Onun üzerine başka video çektim ama yüklemedim. Onları deyince çok seveceksiniz. O zaman devam edelim. En son neredeydim hatırlamıyorum. Lütfen sıkıntı etmeyin. Kıyafetler var ya. Çok yaşlı mısındır ya? Bu arada yeni kıyafetimi beğendiniz mi? Kıyafetimi değiştirdim. Of ya, artık ne zaman gideceğiz? Bilmiyorum. Bilmiyorum ki yani. Gerçekten haklısın, ne zaman gideceğiz ki yani? Şu kadının gözü güzelmiş. Ya hanımefendi bir baksanıza. Ups. Aldım gözlüğünü. Kadının gözlüğünü aldım, ben çok beğendim çünkü. Gözüm nerede? Yok ya. Kesin. Bilmiyorum ki yani. Kesinlikle biri almamıştır herhalde. Şimdi şuradaki çantayı da çalacağım. O benim gözüm. Yok ya. Estağfurullah, benim tabii ki. Hello falan diyor. Ne yapayım ben şimdi? Boş çanta bulmam lazım. Müdürüm çok. Görüşürüz müdürüm çok. <laughs> Çanta bulamayınca direkt çıktım. Oo, temizlikçi var yanında. Of. Bir şey yok. <laughs> Muffinlerim bir şey deneyeceğim ben. Muffinlerim bir şey deneyecektim, bulamadım. Muffinlerim. Şunu deneyelim. Çiziyor mu? Bu ne yapıyor? Annen çiziyormuş. Çiziyor ya, çok güzel. Pardon, acaba siz neyin kafasını yaşıyorsunuz? Kendimin kafasını yaşıyorum. Neyin kafasını yaşayacağım? Tövbe ya. Bunlar neyin kafasını yaşıyor yani? O nasıl bir laf hanımefendi? Bakın ben şimdi size bir yazı yazarım. Niye olmadı? Sil sil sil, işte buydu. Ne yapayım? Yok ya bir şey yok yok, siz boş yapın. Ay ay ay.
Niye ben ifade değiştiremiyorum? Tamam ya. Kalmadı size, hadi görüşürüz. Siz işleyin bunları hadi. Ne biçim şeyler yapıyorlar ya. Bakın bunu buraya koyun. Bunu da buraya koyun. Hadi eyvallah. Kutuyu da alırım. Olmuyor kanka ya. Ana kanka gözlüğü attım. Yemin ederim salağım. Gözlüğü attım ya. Şunu şey koy. Evet. Bu kat. Herkes birazdan gitmeye başlayacak herhalde. Hemen işlemimize başlayalım. Gitme saatimiz gelmiş. Çantalarımızı bırakalım. Sonra yine geliriz. Haklısın. Bizim katın işi bitti sonuçta. Yani en azından bizim canım. Hadi gidelim. Gidelim. Pardon, bakıyor musunuz? Ben 2 dakika hemen bakayım şu bilgisayarıma. Evet. Bana Emine Hanım'ın şeyi vardı da şu testi yaptıracaktım. Test randevunuz Emine Hanım geldiğinde olsun. Çünkü ben şey yapamıyorum. Size bunu çıkartayım. Emine Hanım'a gönderirsiniz ne yapayım diye. Şuradan çıkarmıyor muyduk? Yani nereden çıkardım ben şimdi onu? Nerede, bir dakika. <laughs> Buradaydı doğru ya benim. Çoğaltayım bir şey olursa falan diye. Bunu açacağız şimdi. Ne yapıyorlar lan bunlar? Yok. Hemen şöyle ben size vereyim. Bana bir tane yeter mi? Ha, bir tane daha vardı sanki. Yine. Asılı. Şöyle sıkalım. Şunu atalım o zaman. Asıl dursun. Gidelim biz. Ben de geliyorum ya. Durun bekleyin. Aa, oyun bug'a girdi. Oyun bug'a girdi. Oturacağım mı? Oturdum, aynen oturdum. Oha, çok fena bug'a girdim Afini. Ben de geliyorum. Ben de gideyim artık. Evet. Şimdi bu katta kimse kalmadı galiba. Bir dakika lan, ben neredeyim? Aa, Oha. Bu katta kimse kalmadı. Üf, ben de gideyim ya. Öncelikle ben şununla başlayayım. Şununla bir şey yazayım. Muffinlerin önemi. Evet. Buraya koyduğumuzda ne olacak? Buraya koyabiliriz bence. Aha, burada şifre var bence, bir şeyin şifresi. Bu şifreyi çözebiliriz muffinlerin. Ona atayım çünkü muffinlerin önemi doğru düzgün yazamadım. İki kadar önemli oldu. Oha oha. Deniz ana. Oha. Oha, kafamda kaldı. İlk şey şunu yapmak. Şuradan şunu doldurayım da. Bir bardak su içeyim. Ay, bu köpek çok tatlıymış. Ben bunu alayım mı sizce? Alsam mı ya? Ben alacağım. Seni çok biliyorsun yalnız. Kıyafet ben alayım. Bunların hepsini alıyorum ben. Biliyorsunuz çocuklarımı götürürüm yani. Oğluma daha doğrusu. Şöyle. Olmuyor mu ya böyle? Çok istersen müsaade. Cüzdan da bayağı güzel bence. Ama şu an bunu alacak yerim yok. Bir dakika. Şöyle bir şifre olabilir mi? Burada bir şifre var ama nasıl çözemedim ya. Çözemedim yani. Hala hiçbir şey yok. Buraya girebiliyorum. Oha. Ben bu köpeği bırakacağım ya. Ya bununla ilgili bir şey olacak ama ben. Üçgen sarı sarı. Burası açılacak bence. Şurası yani, göstereyim.
Oha. Oha, inanmıyorum afinerim. Oha. Kedi adam robot. Kostüm. Bununla ajanlık yapabiliriz. Buradaki bilgisayar efsane. Oha, bu çok işimize yarayacak. Şimdi buradaki bazı bilgiler bizim bayağı bir işimize yarayacağı için. Oha. İyi, bu ne? İyi, ne oldu? <gasps> Yerin anahtarı bu. Pedi. İnanmıyorum, hiç bilmiyordum o bilirim burayı. Ben kesinlikle bilmiyordum. Bir şey görünmüyor. Ama çok havalı bir gözlük. Buralara bakacağım ben. Bu bilgisayarı alıyorum. Bunu yerine koyuyorum. Bilgisayarı nasıl alacağım ki? Ben kutu alayım. Bir dakika, şuradan şu kutuyu alayım ben. Bunları koyayım. Gözlüğü koyamamıştık, geri vermiştik. Pardon, verememiştik, verecektim, tam atmıştık doğru ya. Bu koyulmuyor, ne yapacağız? Bunları koyabiliyor muyuz? Bu da koyulmuyor. Neyse gidelim böyle. Casus gibi bayağı bir saklandık. O zaman görüşürüz. İndirir bankanın üst katına gidelim. Gidelim, gidelim, gidelim. Gidelim, gidelim, gide, gide, gidelim. Gidelim, gidelim. Yine gidelim. Lim, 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 lim. Bölülüm, büm, lim, bum, lim, bum. Varıyoruz. Vardık. Aha, buraya. Gidiyoruz, değil mi biz artık? Ama yakalanmamam lazım. Gidiyoruz, gidiyoruz. Restoranmış burası. Oha, çok, çok güzel bir yer. Burası. Şöyle açık dursun.
Biraz yemek pişireceğim ben. Şöyle yiyek yani biraz. Ne biçim bir yemek yapıyorsam. Burada yapacağımız gizli bir şey yok galiba. Bir milkshake alayım ben. Biraz da koku. Sürekli içemedim ben. Şimdi diğer tarafta gizem var gibi görünüyor onu. Bir dakika, helikopter mi var? Yapacak bir şey yokmuş açalım diye. 5 numara diyor, helikopter var. Helikopter kıyafeti falan var. Kaçmak için. İyi biri yakalarsa kaçarım sonra. Bu kadar çok yapacak bir şey yokmuş. Keşke çıkmasaydım. Hemen son kata gidip oradaki gizemli şeyleri alıp bitireceğiz. Sonra uyumaya geçeceğiz. Uyurken videoyu bitireceğim. Bir video durgun kalmış yani. Muffinlerim video durduysa üst kattaydım. İnceledim, bir şey yoktu. Buraya geldim, buradakiler yeni gidiyor. Gideyim artık. Hadi gel gidiyoruz. Gitmeliyiz. Gitmeliyiz artık. Herkes gidiyor. Uf, gidiyorum. İyi, alarmı çalıştırmayı unuttum. Çok saflar. Burayı açamıyorduk değil mi? Şu bilgisayarı koyup şifremize bakalım. Bulmuştuk bir sürü şifreyi ama. Burada. Kapatan mıydı?
Şimdi alacaklarımız şu, bu, bu, bunlar. Bu kadar alalım bence yeter ya. Hırsızlık yapıyoruz, inanmıyorum. Burası boş, havalandırma. Oha, çok iyi bir sandık şu anda, burayı kapatalım. Kostüm, ben bu sandığı alacağım. Aa, bu da burayı açıyormuş. Böyle. Muffinlerim, ben artık burada saklanarak uyuyacağım. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, zil tuşuna basmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. <clears throat>